Elimde böyle bir parçam var. Hemen ön düzlemde şuradaki şeklimi çizerek çizmeye başlayacağım. Sonra silindirimizi yaparız. Yanları kestikten sonra. Hemen geliyorum. Arkayı şöyle bir düz beyaz yapayım. Ön düzlemde bir çizim başlatıyorum. Oradaki şekle benzer burada bir şekil çiziyorum. Hemen buradaki çizgimi orijinimle orta nokta yap dedim. Şöyle ortadan ve buradaki çizgimin ortasına bir tane merkez çizgisi çekiyorum ve dikey yap diyorum. Sonra şu üçünü birden seçip buradan simetrik yap dedim. Hemen ölçülerimizi verelim. Alt taraf doksan milimetre, üst tarafta elli milimetreymiş. Hemen ölçülerimizi girelim. doksan milimetre dedik. elli milimetre dedik. Yüksekliğimiz de elli milimetreymiş yine. En aşağıdaki kenardan buradaki kenarıma kadar elli milimetreymiş. Orada şeklimizi çizmiş olduk. Unsurlardan ekstrüzyon ile katı oluştur diyorum. Şöyle orta düzlemde kalınlığımız altmış milimetre olacak şekilde orayı katıladım. Şimdi gelelim şuradaki kesme işlemlerimizi yapmaya. Onun için sağ düzlemde bir çizim başlattım. Şöyle oraya dik bakıyorum. Hemen buradan bir merkez çizgisi çekeceğim yukarıya doğru. Yine çizgi komutumla orada şöyle bir dikdörtgenim varmış. Hemen bunu objelere aynalı komutumla bütün dört tane çizgimi de seçiyorum. Etrafında aynalı da buradaki merkez çizgimi seçtim. Diğer tarafı da aynalamış olduk. Bunların aralarındaki uzaklık mesafesi yirmi dört milimetreymiş. Şurada yazıyor da. Yüksekliğimiz de şuradan otuz beş milimetre. otuz beş milimetreye de girdim. Onayladım. Hemen unsurlardan ekstrüzyon ile kes diyorum. Şöyle orta düzlem diyorum. Ve böyle uzattığım zaman onaylıyorum. İstediğim şekli oluşturmuş oldum orada. Şimdi gelelim buradaki dairemizi çizmeye. İki tane daire çizeceğiz. Birinin çapı kırk, diğerinin on altı milimetreymiş. Onun için de şöyle ön düzlemde bir çizim başlattım. Hemen daire komutumu alıyorum. Biri kırk milimetre, diğeri de on altı milimetre olacak şekilde iki tane burada dairemi çiziyorum. Unsurlardan ekstrüzyon ile katı oluştur komutuma girdim. Orta düzlemde kırk dört milimetre olacak şekilde buradaki daireme de katılayıp onay verdim. Şuradaki parçamızı da oradan kaldırmak için şurada bir hemen çizim başlatıyorum. Silindirimi seçiyorum. Objeleri dönüştür diyerek unsurlardan ekstrüzyon ile kes tümünden diyerek oradaki parçamı da kaldırmış oluyorum.
Şimdi gelelim buradaki kesme işlemlerimizi yapmaya. Onun için de şöyle ön düzlemde bir çizim başlattım. Oraya şöyle bir dik bakıyorum. Hemen şuradan bir merkez çizgisi. Çizgi komutumla da şöyle bir şeklim varmış orada. Hemen orayı da yaptım. Ve şu iki tane çizgimi seçip objeleri aynala komutuma girdim. Buraya da etrafında aynala yerimize de buradaki merkez çizgimi seçiyorum. Onaylıyorum. Silindirimi seçip objeleri gelelim. Bunların arasındaki mesafe de şuradan yirmi milimetreymiş. yirmi milimetremi buraya giriyorum. Ve buradaki çizgim de buradaki kenarıma aynı doğrultuda. İşime yaramayan yerleri de şöyle objeleri buda komutumla budadım. Onaylıyorum. Unsurlardan ekstrüzyon ile kesme komutuma girdim. Orta düzlemde yirmi dört milimetre bir kesme işlemi yapacağız. Onayladım. Orada da şeklimizi oluşturmuş olduk. Son olarak da renklerimizi verelim. Bu videomuzda da örnek bir parça çizmiş olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.